Merhaba arkadaşlar. Bugün Fatma Hanım'ın forward helix'ini yapacağız. Fatma yandan biraz daha. Evet, başlıyorum şimdi. Bitti. Tamam. Şimdi piercingini takacağım, tamam mı Fatma? Fatma yaş kaç?
on dokuz.
on dokuz. İyiymiş. Yaklaş abicim sen de. Hop. Şimdi piercing'i geçiriyorum. Tamamdır. Sadece topu kaldı, tamam mı? İğnenin ucu her ne kadar istemesem de arka tarafa değdi. O yüzden azıcık bir kanadı. Ama normal bir şey. Tamamdır. Bence güzel oldu. Evet arkadaşlar, bir işlemin daha sonuna geldik. Yeni işlemlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.